Efendim?
Patron, seninkiler birazdan havaya uçacak.
Benimkiler?
İşte Poyraz, Zülfikar, Taş Kafa.
Nasıl ya? Neredeler ki?
Dedem, iyisin değil mi?
He dedem, bambaşkayım, süperim.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım ya.
Oğlum hadi siz bir çıkın da ondan sonrasına bakacağız artık.
Ya Zülfikar saçmalama.
Bulacağız bir yolunu, halledeceğiz, çıkacağız buradan. Sakin.
<laughs> Allah senin belanı versin insan. Bir dakika. Ee, bana az müsaade eder misiniz?
Tamam tamam sen keyfine bak.
Sen baştan anlat bakayım şunu.
Kemoterapi nasıl gidiyor Aysen Hanım? Her şey yolunda mı?
Nasıl gitsin? E biraz zor geçiyor tabii.
Ferah Hastanesi'ne gidiyorsunuz değil mi? Bu önerdiğim doktordan memnun kalmışsınızdır umarım.
Aa, evet evet çok ilgileniyor sağ olsun. Aa, saat üçte seans var. Hatta ben şimdi kalksam iyi olacak.
İyi, ben yolcu edeyim o zaman sizi, hadi.
Bak bu parti önemli. Sen bana yer ve saat ver. Ona göre. Tamam mı? Bundan sonra gerisini ben hallederim. Bak bu parti gerçekten çok önemli. Tamam, tamam gerisini ben halledeceğim. Ayşegül?
Selam, ne haber?
Ben de seni biriyle tanıştıracaktım tam.
Aysen Hanım'la tanıştıracaksan az önce yolcu ettim.
Hadi ya.
Bir dahaki sefere.
Beyler, Size bir iyi, bir de kötü haberim var.
Aman kardeşim, önce iyi haber. Bak çok ihtiyacımız var.
Tamam. İyi haber, hangi kabloyu keseceğimizi buldum. Kırmızı kablo.
Aslan, aslan. Bak adam, adam.
Şükürler olsun kardeşim de. Sen bize bir de kötü haberi söyleyiver.
Ee, kötü haber, kabloların ikisi de kırmızı.
Ne?
Ha?
Mavi kablo yok.
Bir dakika. Buldum. Dedem buldum. Sakin. Arıyoruz polisi. Yolluyorlar bomba imha ekibini. Geliyorlar, olay çözülüyor.
Tabii ya, tabii ya. Olay nefis çözülüyor hem de. Bomba imha ekibi buraya geliyor. Bizi burada görüyor. Diyor ki siz kimsiniz lan diyor. Biz diyoruz ki biz burada uyuşturucu deposu arıyoruz diyoruz. Bunlar bize bakıyor. Size ne lan diyor. Biz böyle tam ne diyeceğimizi düşünürken olay iyice karma karışık bir hal alıyor. Tam ne yapsak diye düşünürken diyelim ki senle ben kaçtık. Zülfikar da hapse giriyor. Olay o biçim şahane çözülüyor.
Beyler, açık seçik bir şey söylüyorum. Ben içeri girip içeride için için patlayacağıma burada kalırım, dışın dışın patlarım, konu kapandı.
Vallahi hiç kusura bakma Zülfikar ama burada parça pinçik olmandan daha iyidir hapishanede ölmen. Hem annen bir morga gelir seni teşhis eder. Böyle bir son bir kez yüzünü görür. Oğlum, evladım diye bir ağlar. Hiç kusura bakma, öbür türlü daha iyi.
Gerçekten ağzından bal damlıyor dedem ya. Senin çenen <laughs> yapışsın taş kafalı.
Yok yok yok. Bence taş kafanın söylediği çok mantıklı. Ben hapis diyorum.
Bomba!
Hapis.
Lan bomba vallahi çekerim ayağımı hep beraber. Bomba! Da önce bir sıpa gözümün sesini duyaydım ya ölmeden evvel.
Kim?
Sıpa göz.
Spagöz kim lan?
Oğlum işte senin bacın, benim de sevdiceğim yani. Biz baş başayken ben ona sıpa göz diyorum biliyor musun? İşte kızınca da anarşik diyorum. Normal halk arasında da Meltem diyorum yani. Şahane bir insan kendisi.
Aha bak arıyor. Bana da verdim. Ya tamam tamam dur bir dakika. <clears throat> Meltem.
Abi biz ne salağız ya.
Hoppa bir dakika bir dakika bir dakika. Sen önce bir kendi adına konuş.
Heisenberg denen adam vardı ya. O meğer kadınmış. Adı da Heisenberg'miş.
Nasıl ya? Sen onu nereden anladın ki?
İşte o geceki davetli listesine bakınca sonradan uyandım. Aysenberk diye arayınca anladım. Kadın profesörmüş, kanser. Bir de maillerine girdim, kemoterapi tedavisi görüyor. Bizim acil hemen, çok acil buluşmamız gerekiyor.
He. Ama yok Meltem şu an olmaz o.
Neden?
Bizim şu an daha acil bir işimiz var.
E tamam, Zülfikar'ı ararım o zaman.
Yok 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 o da benimle beraber, onun daha da acil bir işi var.
Ya çıldırtmayın insanı, gidelim alalım kadını.
İşte dedem, bir de ben konuşayım mı? İki cümle bir şey söyle.
Meltem dur bir dakika dur dur dur.
Dedem, ne yapıyorsun?
Aa başkan. Çok acayip bir şey öğrendim de.
Ben de çok acayip bir şey öğrendim biliyor musun? İşte dedeler, iki dakika bir müsaade etseniz özel konuşacağım.
İyi tamam hadi acele et acele et.
Sağ ol. Adam bir vedalaşsın ya, hakkıdır.
Ya taş kafa var ya sana bıraksak adamın direkt mezarını kazacaksın ya. İşin de bir ucundan tutayım yok yani.
Alo dedem. Ben bugün çok acayip bir şey öğrendim. Ben seni çok seviyormuşum kız.
Başkan nereden çıktı şimdi bu?
Yüreğimden.
Tamam biz de sana karşı boş değiliz de.
Yani çok seviyorum biliyor musun? Ölümlü kalımlı dünya. Bugün varız, yarın yokuz. En azından bil istedim yani. Ben senin her halini çok seviyorum. Böyle deli deli bakan gözlerini, deli deli taranmış saçlarını, bazı bir takım deli deli hal ve hareketlerini yani. Her şeyi çok seviyorum.
Ama abartma, abartma. Gören de gerçekten deliyiz zannedecek ya. Bana bak sen bu ölümlü ölümlü girdin mevzulara, başınız belada mı yoksa?
Ya yok ne belada olacak işte. Poyraz, Taşkafa, ben çay içiyoruz.
E hani acil işiniz vardı?
Allah Allah belki acilen çay içmek istedik. Acil sen çay içmeyi niye bu kadar hafife alıyorsun acaba?
Ya sinir etme insanı ya. Sinir etme. Söyle neredesiniz? At. Konum at bana.
Dede. Anladı galiba neredesin diyor. Bir diyor konum at diyor ne diyeyim? Tünele giriyorsun tünele. Çekmiyor telefon. Alo, alo Meltem. Ee, biz şu an tünele giriyoruz. Çekmeyebilir. Çok seviyorum ben seni.
Alo. Zülfikar.
Alo Meltem. Meltem çok seviyorum ben seni. Tüne, tüneldeyiz Meltem.
Alo. Ben de seni seviyorum. Çok, çok hem de.
Vallahi mı diyorsun kız? Vallahi ben de seni çok seviyorum ama tüneldeyiz ama çok seviyorum biliyor musun? Çok seviyorum yani.
Seviyoruz, çok seviyoruz. Da siz çay içmiyor muydunuz abi? Ne ara girdiniz tünele?
Ya karton bardakta içiyoruz çayı. Arabadayız, tüneldeyiz. Aa.
Ya kardeşim bu nasıl bir tünel bu? Maaş tüneli mi? Yarım saattir bitmedi. Çekmiyor diyeceksin. Kapatacaksın.
Ama yani bombanın üstüne basan benim, üstüne gelinen benim. Ben anlamadım ki bu işi yani.
Ya şimdi bu sefer de Zülfü haklı ama.
Bunlar yine bir iş çeviriyorlar. Evet. Herife bak ya, yerini benden saklıyor. Sanki bulamayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.